Anne.
Evet.
Ben hamileyim.
Neyse?
Hamile.
Lan siktir git.
Babanne ben hamileyim.
Manyak. Tövbe yarabbi, tövbe estağfurullah.
Anne ben hamileyim.
Allahu Ekber.
Babanne. Babanne. Ben hamileyim.
Ne?
Ha, ben hamileyim.
Hamile misin?
Evet.
Niye?
Anne, bir şey söyleyeceğim. Ben hamileyim.
Ne hamilesi bu?
Hamileyim anne.
Ne diyorsun kızım sen, manyak mısın?
Anne hamileyim.
Korkuyorum. Baba! Baba ben hamileyim.
Babanne.
He.
Ben hamileyim.
Gözün aydın, kim koydu?
Abi. Ben hamileyim.
Sıçarım ağzına salak.
Enişte ben hamileyim. Hamileyim.
Katya abla.
Efendim.
Ben hamileyim.
Sen mi hamileysin kız?
Ben hamileyim.
Hayırlısı. Anne sana bir şey söyleyeceğim. Anne ben hamileyim. Anne hamileyim.
Oley.
Anne hamileyim. Hamile.
Anne ben hamileyim. Vallahi Bilge adamın aklımı başımdan vallahi bir, bir, bir çıldırtma ya. Git şuradan Allah'ını seversen. Abuk subuk şeyler konuşup.
Melisa, ben hamileyim.
Kimsin?
Sansür koyabiliyor muyuz?
Ben hamileyim. Ne yapacağım? Bebeğim olacak. Ne yapacağım?
Şaka yapma.
Hayatım ben hamileyim.
İyi, hayırlısı olsun demiş.
Ama senden hamile değilim.
Evet. Kimden?
Bilmiyorum.
Ondan.
Bana vurdular. Hamileyim ben. Vurdular bana.
Cansu.
Efendim.
Ben hamileyim.
Kimden?
Tam bir tane çocuk var.
Hı.
Sanırım ondan.
Kız mı erkek mi?
Bilmiyorum ya kalabalık. Bilmiyorum kalabalıktık, hatırlamıyorum.
Giren çıkan belli.
Eslem. Ben hamileyim. Ne? Ben hamileyim. Ben hamileyim diyor. Saç.
Baba, biz sana bir şey söyleyeceğiz. Baba ben hamileyim. Baba.
Baba ciddiyim.
Sudenaz. Ama anneye söylemeyeceksin, tamam mı?
Tamam, söz.
Ben hamileyim.
Musti.
Hı.
Ben hamileyim ha.
Ben de travestiyim.
Valla.
Emcan sana bir şey diyeceğim. Ama anneye babaya söyleme. Emcan ben hamileyim. Efendim? <laughs> Ulan var ya.
Ya Sinan, sana bir şey söylemek istiyorum da yani bayağıdır saklıyorum senden ya.
Söyle canım.
Yanına kızacaksın. Yani daha doğrusu uf Sinan, çok kötü bir haberim var.
Söyle.
Ben hamileyim ya.
Ne?
<laughs> Şaka mı yapıyorsun? Of skor skor.
Ama sessiz ol, tamam mı? Yani kimse duymasın. Kanka ya ne oldu biliyor musun?
Yok.
Az önce test yaptım, hamileyim.
Diyorsun kızım ya.
Ne?
Diyorsun sen?
Bana.
Bir şey söyleyeceğim ama söyleyemiyorum. Annemler duymasın ama. Hamileyim. Vallahi. Ne yapacağım bilmiyorum.
Galiba ben hamileyim.
Biliyordum böyle olacak.
Babaanne. <laughs> Babaanne ben hamileyim.
Hı?
Ben hamileyim.
Hamile misin? Nerede?
Anne. Ben hamileyim.
Of, Ozan siktir git.
Baba. Sana bir şey söyleyeceğim. Ben hamileyim.
Ağzını sıçayım.
Ne yaparsın?
Ağzını sıçayım.
Fatih. Ben hamileyim.
Helal olsun.
Hamileyim diyorum Fatih.
Bana.
Bana nasıl kardeşsin sen, kızmadın mı?
Abla bir susarsan oyun oynuyorum yani.
Tamam Fatih. Babama sen açıklarsın artık.
Teyze, sana bir şey söyleyeceğim. Ama anneme söylemeyeceksin.
Aşk olsun.
Teyze, ben hamileyim.
Ciddi mi?
Safa, hamileyim.
Hayırlı olsun kardeşim.
Adem, Azlı, hamileyim.
Duramıyor daha
Kanka sana bir şey diyeceğim. Ben hamileyim.
Arasında ama. Ne oluyor ya? Bir şey oluyor.
Peren. Peren, ben hamileyim.
Korunmuştuk.
Batu.
Buraya gel ne ya?
Ben hamileyim.
Sen niye böyle emir...
<laughs> Bu kadar öküz olabilirsin herhalde. Sen gerçekten hamile olsam ne yapacaksın? Bir daha.
Evleneceğim.
Anne, ben hamileyim.
Bugün ağzına sıçar baba.
Babanne ben hamileyim.
Deliği benim başıma bırakıp da ha.
Baba. Ben hamileyim.
Siktir lan ya.
Anne elinde ne var? Bıçak mı var? Sana bir şey söyleyeceğim. Anne bıçağı bırak öyle söyleyeyim. Anne ben hamileyim.
Ablacığım söylemem gereken bir şey var. Ben hamileyim.
Siktir. Oha anne.
Dur lan dur, şaka yaptım sana.